Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Ee, ne yapıyoruz? Bugün üç tane bir tane adamı bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. İlk abi yaşımızı abi ne yapalım? Yaşım benim on üç. on ikide koyabiliriz. Fark etmez. Ee, arkadaşlar Murat Boz yapıyorum. Karakterim Müslüman mı? Tabii ki Müslüman. Karakterim bir kadın mı? Hayır. Karakterim bir YouTuber mı? Hayır. Karakterim daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet. Karakterin adında Murat Boz. Ee, Murat Boz'da yok. Harfi o zaman yok. Karakterin şarkıcı. Karakterin hamile mi? Aynen abi, hamile. <laughs> Dalga mı geçiyorum? Bir aylık hamile mi? Manyak ya. Karakterin o Türkiye'den. Bildi abi bak. Karakterin suda mı yaşamakta? O nasıl bir şey? Tabii ki de hayır. Karakterin beş harfli mi? sekiz harfli geldim arkadaşlar. Ee, beş harfli mi? Hayır. Karakterin çok güzel mi? Hayır. Karakterin Murat Boz? Hayır. Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Ne oldu? Defter mi diyecektim? Diyemezsin. Hayır. Evet. Evet. Buldu. Abi buldu ya. Neyse arkadaşlar, tek Murat Boz'u yaptık arkadaşlar. Bu çok kısa olmalı. Çünkü birazdan e, arkadaşlar gidiyorum. Beğendiyseniz beğendim, beğenmediyseniz beğenmedim. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu kısaydı. Murat Boz'u tahmin etmeye çalıştık. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.